Ya oğlum bir Discord mesajları bitmiyor ya. Üf. Selam gençler. Bugün bugün e, Samet'le Survival yapmaya devam ediyoruz. E, ben normalde videoda diyordum par, bunun part ikisini yaparım diye. E, ve karar verdim. Hadi dünyayı silmemişim. Pa, bunun part ikisini mi yapalım dedik. Samet de burada işte her zaman gibi. Şöyle bir dışarı çıkalım gel ya. Bu arada burayı birazcık arkadaşlar videodan önce toprak vesaire topladık. Buraları kapattık. Eee... Daha sonra e, bakalım şöyle. Daha bugün ne yapacağız? Bugün koyun buluruz muhtemelen. Tarla yaparız. Hayvanları çoğaltırız, çiftleştiririz muhtemelen. Böyle bir şey yaparız, yapmayı planlıyor. Aa, burada koyun var.
Hayvan. Aha burada da koyun var.
O ne lan? Oğlum burada dört tane mi var? Bir dakika, kaç tane var? Ama dur, bunları kesmeyen ben. Şey yapan bunları, tarla yapan bunları. O zaman yatak yapmam amaçlı ben bir tane keseyim. Samet sende bir tane yün var değil mi?
Ve burada bir sürü var aşağıda, gel.
Tamam sen... Yok, onları şey yapacağız. Kesmeyen bence. Çiftleştiren.
Siyah alayım mı?
Alma alma. Ay, çiftleştireceğiz onları, dur. Sakın kesme.
Tavşan da var.
Tavşan kes, kesebiliyorsan kes.
Bir şey olmaz onlardan. Ben sana vereyim mi? Şey, şey.
Şey, yünü versen bana, ben bir yatak yapayım ikimize. Hazır kesmişim. Şöyle ee... Neredesin?
Buradayım. Arkanda.
Ha. Sen bana yünü ver, tamam mı?
Al. Vereyim mi eti?
Et kalabilir aslında. Kendi sandığına koy. Kendi sandığında kalsın. Tamam. Şimdi ee, şunu koyalım. Tamam. Şimdi kaç tane gerekiyor? Nerede, nerede bu craft table? Ha. Şöyle bakalım. İki tane yatak çıkıyor. Tamam, yataklar hazır. Şimdi bu yatakları nereye koyayım?
İki tane daha kat yapmamız gerek.
İki tane var, iki tane var zaten. İki tane yaptım. Nereye koyayım?
Kat. Kaç tane kat yaptın?
Ha? Yatak yaptım iki tane.
Bak benimkini şuraya koy.
Nereye?
Buraya.
Buraya mı?
Evet.
Koydum.
Sen kendininkini de buraya koy.
Buraya koyayım. Yapın yatağına. Dur, bence olmadı bir dur. Hmm, aslında gömsem mi acaba? Buraya gömebilir miyim? Aa, oluyor. Tamam, o zaman şöyle yatağa gömeyim buraya. Şu meşaleyi buradan alayım. Meşaleyi
Ben, benimkini de göm.
sen kimden gömeyim?
Evet.
Tamam, o zaman şöyle ben bir koyayım meşaleleri. Versen bana yatağını.
Tamam, ver bakalım. Ee, şuraya şuraya gömeyim artık. Tamam. Tamam. Yeni, şey şu yatağa bas şimdi, yeniden doğuşum noktası ayarlayacak. Oraya basma, oraya basma. Kendi yatağına bas. Bas kendi yatağına. Bastın mı?
Ama yatmıyorum.
Hayır, yatma zaten. Yeniden doğma noktası oraya ayarlanacak. Mesela öldüğün zaman orada yatağında doğacaksın. Şimdi
Baş, başka evde yapmamız gerek değil mi? Yoksa ikinci katta mı yapalım?
bence şimdilik bu evde biraz daha idare edelim. Ondan sonra gider başka ev yaparız.
Ay, bunun ikinci katını yapalım.
Burada mı kalalım diyorsun?
Evet, bu ev güzel.
O zaman ikinci katını yapalım. İkinci kata da artık bir şeyler sonra mı yapalım?
Bugün yapmayalım onu. Evet.
Part üçte veya dörtte yapalım o zaman onu.
Yok, sonra yaparız değil mi?
E o zaman.
İdare ederik. Bu evden.
Evet. Burada da bir tane şey var.
Almamız gerek onu.
Bence onu şey yapalım. Dur. Çiftleşti. Onu şey yapalım. Bir tane bir yere hapsedelim onu. Çıkamayacağı bir yere. Şöyle.
Ha gitti.
Gitti mi?
Evet.
Ben onun çağırmasını bilirim. Bekle.
Ha geliyor. Geliyor. Tavuk yumurtladı.
Yumurtladı mı?
Evet.
Nerede şu an o?
Benim elimde.
Nerede?
Vereyim mi?
Neredesin? Kestin mi?
Yo, elimde. Bak.
Oğlum atma lan.
Al sana vereyim mi?
Bana ver. Çekil şimdi, ben alayım bunu. Bana mı gitti? Yok, sana gitmiş. At bakayım. Çekil çekil. Heh. Tamam. Şi ah, gel bakayım. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Dur lan, çıkamadım. Gel bakayım sen buraya gel. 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 Lan. Lan. Hmm. Sen tavuğumu öldürdün.
Özür dilerim. Tamam tamam.
Tavuğumu öldürdün.
Orada tavuk.
Tavuğumu nasıl öldürürsün?
Orada tavuk.
<laughs> E, burada da mı varmış?
Burada burada burada. Burada. Bu, bu o tavuk işte gerizekalı.
Kes lan. Vurma lan çocuğa.
Baktım baktım kötü mü güzel mi diye.
Neyine şey güzel. Tavuk gel lan buraya.
He anahtar.
Da olmaz, oranın değil.
Sen ona bakma. Yürü git lan. Gel bakayım buraya. Gel. Geç. Geç. Geçsene kardeşim şuraya geç. Gel. Gel lan.
Döveyim mi?
Dövme dövme sen git sen git sen konuşma. Gel lan buraya.
Tamam gitti.
Gitmedi yalan. Bak oğlum gel buraya sen, gelsene buraya sen gel. Gel. Gel seni illa besleyeyim mi illa? Hadi gel. Gel. Gel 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 gel. Geç, düş hadi düş. Düşmesi lazım.
Aha bir şey buldum.
Ya oğlum oradan gelme ya. Şu tarafa hapsedeceğim. Heh. Tamam.
Ben yaptım.
Oğlum Samet hiç konuşmuyor bile. Sen on bir kere bir dakikada on kelime konuşuyor.
Dur çekil çekil çekil. Ya Samet niye çekilmiyor? Ya yine hapsettiydim. Gel buraya. Arkadaş video video kaç dakika? Oha sekiz dakikası ta şeye kadar düşmüş. Yuh. Çekil. Samet çekil. Gel buraya ya. Gel lan.
Görüyorsun tavuk.
Gel oğlum o taraftan düşme.
Tavuğun sıcak mı?
Gelme gelme. Am Dur dur. Dur bir kırma sen, bir kırma. Ananı.
Kilitle orayı. Tavuk çıkacak. Aha.
Çıktı dur. Çıkma. Çıkma. <laughs> Öldürdüm.
Tavuk gitti.
O zaman bir dahaki videoda yapam ya. Şimdi bu olmayacak çünkü. Neyse bir tane arkadaşlar olmadı, bir sonraki videoya yapacağız artık. Tavuğu hapsedemedik.
Akşam oluyor.
Akşam oluyor mu? Vallahi akşam oluyor.
Bak. Güneş düşüyor.
Güneş düşerken.
Biz de bakarız.
Arkadaşlar fark etmemişim videoyu durdurduğumu. Ee, bu yüzden neyse devam edelim. Şimdi bu arada videoda videodan önce ben e, fırın yaptım arkadaşlar. Hatta bunları fark etmişsinizdir. Hiç hile boşuna demeyin. Neyse bence artık videoyu bitirelim ya.
Hayır.
Neden?
Çünkü sen kaplumbağa neden?
Bu nasıl bir espri lan? Amına ki.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonu. Bugün sizlerle çok kötü şeyler yaptık. Çok Be, bey abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.